Çağancığım nasılsın?
İyiyim.
Okula gidiyor musun sen? Hangi okula gidiyorsun?
Oğlum normal cevap verebilirsin.
Evet, istediğin gibi.
İyi tamam.
Hı. Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Koleje.
Koleje. Anaokuluna mı gidiyorsun? Neler yapıyorsunuz okulda? Bana biraz anlatır mısın?
Ata gidiyoruz.
Hı hı.
Boş patenine gidiyoruz.
Oo, çok güzelmiş.
Parka gidiyoruz.
Hı hı.
Sonra bir şey yapmaya gidiyoruz. Sonra da okulda ders yapıyorum.
Hı hı.
Evde de ders yapıyorum.
Hı hı. Peki etkinlikler yapıyor musunuz okulda? Nasıl etkinlikler yapıyorsunuz?
Mesela penguen yapıyoruz.
Hmm, çok güzel.
Sonra şey yapıyoruz. Hatırlamıyorum aslında.
Bir şey merak ediyorum. Eğer sen bir penguen olsaydın ve Kuzey Kutbu'nda yaşasaydın, nelerin olurdu evinde?
Şeyim olurdu. Penguenlerle kayardım.
Kayardın. Çok güzel. Peki başka neler yapardın orada?
Kardan adam yapardım.
Hı hı.
Sonra bakacağım havuca atlardım.
Aa, çok güzel. Sen uzayı biliyor musun? Peki uzay nasıl bir yer sence?
Gezegenler var.
Hı hı.
Sonra şeyler var. Yıldızlar var.
Hı hı.
Kayanlar.
Hı hı.
Şey.
Senin peki uzayda yaşayan bir arkadaşın olsaydı ve ona mektup yazsaydın ne yazmak isterdin? Ne söylemek isterdin?
Uzaya not fırlatırdım.
Hmm. Nasıl göndereceksin peki mektubunu?
Uçakla gideyim havaya.
Hı hı.
Oradan cam açayım, atayım oraya.
Aa, çok güzel. Peki bir şey daha merak ediyorum. Sen eğer uzayda bir gezegen keşfetseydin ne koyardın ismini?
Şey, gökyüzü adamı.
Çok güzelmiş ismi. Peki o gezegende neler olacak?
Uzaylılar olacak.
Hı hı,
Şurada dövüş olacak.
hı hı,
Şurada tabanca olacak.
hı hı,
Böyle şey olacak. Uzayda bak şey olur. Uzayda ışın olacak.
hı hı.
Bu kadar.